Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, gene bugün güzel bir yemek yapacağım. Ne yapacağım bugün? Şöyle 4 adet tavuk bagetim var arkadaşlar. Fırında tavuk baget yapacağız. Evet. Ben malzemelerimi şöyle kısaca söyleyeyim. Şöyle 2 yemek kaşığı yoğurt kullanacağım. Şöyle 1 yemek kaşığı salça kullanacağım. Şöyle 3 yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı kekik. Şöyle bir çay kaşığı kimyon. Şöyle bir çay kaşığı pul biber. Ve şöyle 1,5-2 çay kaşığı diyelim toz biber kullanıyorum. Şöyle de içlerine ayrıyetten yeşil biber, domates ve patates kullanacağım arkadaşlar. Ben yavaş yavaş videoma geçeyim. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, şimdi şöyle ben şu baharatlarımı 2 dakika şuraya koyayım arkadaşlar. Şu salçamı, yoğurdumu koyalım. Şöyle bagetlerimi ilk önce arkadaşlar şöyle kesik atıyorum. Bakın şöyle üzerine kesik atıyorum. Şöyle cam kabıma bırakıyorum. Şöyle üzerlerine böyle pişerken içleri de güzel güzel, daha güzel pişsin. Şöyle hem soslarımız içlerine böyle işlesin. Şöyle. Kesik attık. Şimdi arkadaşlar ben malzemelerimi tek tek kabıma koyacağım. Öncelikle şöyle salçamı, şöyle yoğurdumuzu, şöyle zeytinyağımı, zeytinyağımızı da koyduk. Şöyle kimyonumuzu, şöyle pul biberimizi, şöyle kekiğimi, şöyle tuzumu ve son olarak şöyle toz biberimi de koyduktan sonra şöyle dibinde biraz kalmış şu zeytinyağında. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Şöyle güzelce harmanlıyoruz. Soslarımız güzel işlesin. İçlerine doğru şöyle. Deneyin. Gerçekten de mükemmel oluyor fırında. Yani ben birkaç kez yaptım. Bayağı yaptım yani. Yani ne demişler? Derler yani yemede yanında yat. Öyle güzel oluyor. Harika. Şimdi arkadaşlar güzelce sosladık. Evet. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar. Borcamımı koydum şuraya. Şöyle biraz da şöyle borcamımızı şöyle biraz zeytinyağı akıtalım. Şöyle bagetlerimi, sosladığımız bagetlerimizi şöyle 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 koyuyoruz. Şöyle etraflarına domateslerimizi, biberlerimizi şöyle şöyle şuraya şöyle koyalım. Şöyle patates. Şöyle patateslerimizi şuraya da şuraya da koyalım. Şöyle. Evet. Şöyle gördüğünüz üzere fırına girmeye hazır arkadaşlar. Birazdan da piştikten sonra da sizlere göstereceğim zaten. Bunun yanına da güzel bir bulgur pilavı yapacağım. Evet, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Menüm hazır. Yanında bulgur pilavı ve tavuk bagetlerim, patates, domates, güzel bir menü. Fırında tavuk baget yaptım arkadaşlar. Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra videomu paylaşacağım. Birazdan. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İnşallah videolarımı izliyorsanız eğer beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun şimdiden. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Saygılar, sevgiler. Herkese hayırlı akşamlar.